Ezgi, bak şu ortada bir tane çeşme var. O akıyor.
Valla aslında e, mermer, aslında Afyon önemli bir yer. E, mermerden e, kaynaklı bir yer. E, çünkü e, dünyanın yüzde doksanı hemen hemen e, mermeri buradan çıkıyor. O yüzden çok önemli. E, tabii ki e, mermerin olduğu yerde sanatın olması şart. Eski antik dönemlerde zaten yapılan ilk heykeller, sütunlar, sütun başları hep burada yapılmıştır. Afyon'dan gitmiştir. E, işte bütün Roma'ya gitmiştir, Mısır'a gitmiştir, Efes'e gitmiştir, Didim'e, e, işte ne bileyim e, aklınıza gelecek her türlü antik kente buradan hazırlanmış, kimileri ham halinde, kimileri yapılmış, bitmiş halde buradan o taraflara nakletmişler. O yüzden Afyon çok önemli bir kent. E, mermer açısından, sanat açısından. Motosiklet e, zaten hepsi bir fantastik bir şey. Deve de fantastik, motosiklet de fantastik, ayı da fantastik. Bunlar çocuklar daha çok seviyor bunları. E, gençler seviyor. Üstüne çıkıp oturuyorlar. Ayının yanında fotoğraf çekiyorlar. E, o, o mesela en baştaki e, o iki çift e, aslan, onlar da sizin Frig Vadisi'nin e, aslanlı, e, onları buraya bir şekilde davet ettim. E, geldiler sağ olsunlar, kırmadılar beni. Ve bir ay hep beraber e, Kara Mehmet'in e, bünyesinde onların göstermiş olduğu atölyede çalıştık, taş verdiler, işledik ve buraya sergileme için bugün e, hepsini buraya getirdik. Dün getirdik daha doğrusu. Bugün de sergiledik ve biz de başında duraraktan gelenleri karşılıyoruz.